Öztekin, bin dokuz yüz kırk dokuz Emirdağ doğumluyum.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi Makina Fakültesi mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş iki bu ara belirteyim. Mezuniyetten sonra aile işletmemizin ticaret işleri vardı. Otomotiv ve ziraat aletleri satışıyla ilgili. Orada bulundum dört beş sene. O arada e, o ziraat aletleriyle ilgili olarak e, kendimizde üretim yapmaya karar verdik. O, ondan sonra e, bu organize sanayi bölgesi yeni kurulmuştu. Buradan e, yer, burayı almak için müracaat ettik, yazıldık. Böylece yani sanayiciliğe sonradan, yani şeyden değil, sanayi çarşısından falan değil, <laughs> sonradan adım atmış olduk.
Kaç yılı geride bıraktınız?
bin dokuz yüz yetmiş, buranın yani alınması yetmiş üç yetmiş dört falan da bizim üretime geçmemiz yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş sekizi buldu. Ee, işte o zaman çok yoğun bir şekilde teşvikler vardı. Yani teşviklerin sebebi de bu Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra e, ülkemize e, ambargo konmuştu. Amerika ve Avrupa tarafından birçok ürün e, gönderilmiyordu. E, bunun üzerine o, o devrin hükümeti bir büyük bir teşvik programı hazırlayarak e, yalnız sanayicileri değil, sanayi dışındaki insanları da sanayiye özendirme, üretim yapmaya özendirme için önemli teşvikler, teşvik tedbirleri aldılar. Bunlardan en önemlisi de e, e, tabii e, bu e, üretimleri yapmak için gerekli olan Makinaları ithal etmek ederken e, kur garantili krediler filan çıkardılar. Birçok firma, birçok aile bundan yararlanmak için müracaat etti. E, daha sonra bir sene sonra e, bu kur garantisi o zaman sonradan gelen hükümet tarafından kaldırıldı. Kaldırılınca bu firmalar e, çok sıkıntılı günler yaşamaya başladılar. Şöyle ki henüz daha üretime geçmeden büyük bir e, kur ve faiz sarmalına girdiler. Bu nedenle birçok e, köklü aileler, sanayici, e, hatta ticaretten gelmiş veya sanayici olmuş aileler sıkıntı çektiler. Birçoğu e, iflas durumuna geldi. O bir kısmı da bunlardan ayakta kaldı. Şimdi e, tabii
Siz ne zorluklar yaşadınız o dönemde?
biz de şu, şu zorlukları yaşadık. Ee, her sabah uyandığımızda borcumuz <laughs> artıyordu. Daha üretime başlamadan bu artan borçlarla boğuşmaya başladık. Yani borcun artması yalnız faizden değil, o, o zamanki e, kurlardan dolayı, döviz kurlarından dolayı e, çabalayarak, e, aile varlıklarını satarak, borcu kapata kapata en, en sonunda e, tamamını kapattık öylece.
Evet, tabii. Evet Mehmet Bey, e, hangi üretim alanında faaliyet gösteriyoruz şu anda işletmede ne yapıyoruz efendim?
Şimdi biz başlangıçta e, buraya tarım makinalarından zirai mücadele pülverizatörleri e, üretmek için kurduk, yola çıktık. Örneğin buğday tarlalarında sarı sarı otlar olur, zararlıdır tarlaya.
Hı hı.
O otlarla mücadele için pülverizatör, e, zirai mücadele pülverizatörü üretmek için yola çıktık. Bu e, çıkarken e, şu anda piyasada ne yapılıyor? Yurt dışında, Avrupa'da, yani gelişmiş ülkelerde neler yapıyor? Önce onları inceledik. Bu, bu inceleme sonunda örneğin bu zirai mücadele pülverizatörlerinin de kullanılan pompalar var. Bu pompaların mevcut Türkiye'de yapılan teknolojisinin çok geri olduğunu gördük. Onun üzerine ben e, Yurt dışında e, tarım makineleri fuarlarına gittim. Orada gördüm ki bu pülverizatörlerin pompaları da teknoloji değişmiş. E, roller vane denen masuralı pompalar kullanılıyor. E, kullanışı kolay, bakımı kolay, tamiri kolay olan bir pompa tipi. Daha önce kullanılan Viking tipi pompalar vardı. Ben bunlardan e, numune getirdim. Dışı, yurt dışından getirdim. E, üniversiteye gittim bu konuda bilgi almak için, yeterli bilgiye ulaş, ulaşamadım. Bu getirdiğim numuneleri işte kopyalayarak masuralı pompayı ilk olarak Türkiye'de üretmeye başladık. Bizden sonra da diğer üreticiler e, bunu kop, kopyalayıp çoğalttılar. E, iyi bir şey oldu. Daha sonra bu bizim üretim için getirdiğimiz makinelerin kapasitelerini doldurmak için arayışlarımız vardı. E, döküm fabrikalarında kullanılan <clears throat> oval burç dediğimiz burçlar, derece burçlarının ithal edildiğini gördüm. Onların üretimine başladık. Ee, hedef daha çok ithal ikamesi ürün yapmak, e, döviz kazandırmak ülkemize, yani ya da mevcut dövizin yurt dışına gitmesini önlemek yönde çalışmalarımız oldu. E, bunda da başarı sağladık. O güne kadar ithal edilen bu burçlar e, Türkiye'de imal etmeye başladık. Daha sonra yalnız birkaç ithal ikamesi çalışmamız daha oldu. E, son olarak da e, biz e, işte dünyanın en büyük sanayi fuarı olan Hannover Fuarı'na katılmaya başladık ürünlerimizle. O fuarlarda e, tanıştığımız firmalardan ya, yabancı Alman, İngiliz ve İsveçli firmalara işler yapmaya başladık. <clears throat> e, iş makineleri ve otomotiv parçaları üretip ima, ihraç etmeye başladık. Do, direkt veya dolaylı olarak. E, En sonunda bu yaptığımız üretimler bizi e, şeye doğru sürükledi. Mamul, yani yedek parça üretiminden mamul üretimine doğru sürükledi. Asansörler için parça ve komponent üretimine başladık. Bir yurt dışı müşterimizin e, bizi yönlendirmesiyle, Almanya'dan bir müşterimizin yönlendirmesiyle e, ürettiğimiz bütün parçalarda, her parça veya komponentlerde hep kaliteye çok özen gösterdik ve yaptığımız her ürünü dünyanın her yerine satabilelim, her ülkesine gönderebilirim şiarıyla ürettik. Yani bizim personelimizin tamamı bu, bu bilinçle, kalite bilinciyle çalışır. Hiçbir şekilde yani kendimizin onaylamadığımız ürünü dışarıya satmayız, göndermeyiz. Örneğin son yıllarda plastik sektörü o kadar gelişti ki e, yapı çeliklerinin o, mukavemetinde plastikler üretilmeye başlandı. Biz de bu plastikleri asansör sektöründe kullanıyoruz. Ee, ürünlerimiz üst seviyede. Dolayısıyla bir miktarda fiyatları e, pahalı.
Evet.
Müşterilerimizin çoğu Orta Avrupa'da.
Memnuniyet verici.
Memnuniyet verici ve e, e, hedefimiz, asıl şeyimiz, e, çalışmamız da bu yönde.
Evet.
Evet.
Başarınızdaki en önemli sır neydi efendim buralara kadar gelmenizdeki başarının en önemli faktörü?
<laughs> Zor soru. E, vallahi mücadele etmek ya, başka bir şey değil yani. E, çok sıkıntılı bu şeyler, günler yaşadık. Ailece bu sıkıntıları atlatmak için çaba sarf ettik. Dediğim gibi e, gerektiğinde aile varlıklarına daha önceki e, alınmış varlıklardan vazgeçerek burayı ayakta tutmaya e, hedefledik ve tuttuk.
Sanayicilik eskiden nasıldı, şimdi nasıl? Yani e, daha mı kolay, daha mı zor eskiye nazaran?
Yani nasıl bir karış, karşılaştırma yapmak yapılır bilemiyorum. Ee, ya o zamanki teknoloji, iletişim araçları falan daha azdı ama o güne göre farklı bir şey vardı. Böyle bir karşılaştırma yapmayı inanın düşünmedim, <laughs> aklımdan da geçmedi.
Hı hı. Peki şöyle soralım. Eskişehir sanayisini baktığımızda ne gözlemliyorsunuz? Eskişehir sanayisi neredeydi, nereye geldi şimdi?
Eskişehir sanayisi, sanayicisine baktığımız zaman genellikle e, genellikle e, öz kaynağıyla var olmuş ya da büyümüş e, bir sanayi. Bir de e, şunu hep kimse göz ardı edemez. E, Eskişehir'de kurulu olan Tülomsaş, Hava İkmal, Şeker Fabrikası gibi e, kamu kuruluşları e, bu Eskişehir'deki özel sektör sanayisinde bir nebze nüvesi olmuştur. Çünkü oradan yetişen insanların bir kısmı kendisi iş yeri açarak önce sanayi içerisinde, sonra sanayi içerisinden organizeye gelerek, bir kısmı bu firmalarda emeklilikten sonra veya e, ayrılarak e, tecrübeli eleman olarak istihdam edilmiştir. E, dolayısıyla birçok şey yoktan var edilmiştir Eskişehir'de.
Peki işinizin başınızdasınız hala, e, yıllardan emeklisiniz.
Yok, ben emekliyim de. <laughs> Bu evet, evet, evet.
Çocuklarınıza devrettiniz o zaman. E, nasıl onlara devretmek zor oldu mu? Onlar işi nasıl yürütüyor? Gençler nezdinde değerlendirecek olursak gençlerin sanayiciye bakış açısı nasıl, sanayiciliğe bakış açısı nasıl? Genel hatlarıyla bunun hakkında neler söylersiniz?
Vallahi e, çok zor olmadı çünkü e, bizim iş hayatında yaşadığımızı onlar da büyürken gözlemlediler. Sonra da e, bizden işleri rahat bir şekilde devraldılar.
Gözüm arkada değil diyorsunuz artık.
Yok yok değil.
Gününüzün e, yine belli bir kesimini burada geçiriyorsunuz o zaman yine. E, gelip gidiyorsunuz.
Arada bir uğruyorum, arada bir uğruyorum.
Hı hı. Peki aktif yaşamınızda neler yapıyorsunuz şu anda, sosyal yaşantınızda? Artık devretmişsiniz. Şimdi neler yapıyorsunuz?
<laughs> Şimdi hanımla ilgileniyorum.
Evet.
Vallahi bol bol yürüyüş yapıyorum.
Sağlığımı e, korumak için e, arkadaşlarımla toplantılar yapıyoruz.
Hı hı.
Yemeklere yemekler yapıyoruz. Başka e, yurt, özellikle yurt içi gezileri ağırlık verdim. Daha önce yurt dışına çok gittiğim için e, yurt içinde gitmediğim yerleri, görmediğim yerleri görmek için gezilere katılıyorum.
Hı hı. E, en büyük e, hayal de buymuş demek ki. Yapmadığınız, yapmak için içinizde ukde kalan başka bir şey var mı?
E,
Oldu mu? Şunu yapamadım e, diyerek içinizde kalan bir şey var mı? Ya da şunu yapmak istiyorum, hala o hayalimi gerçekleştirmedim dediğiniz bir şey.
pek olmadı.
Her şeyi yaptım diyorsunuz o zaman.
Yani
Hı hı. Peki tekrar e, yeniden doğmuş olsanız, yeniden dünyaya gelmiş olsanız yine sanayici mi olurdunuz?
bu biraz zor soru. <laughs> Sanatçı olmayı tercih ederdim. <clears throat> Ama sanayicilik de elbette güzel bir şey. Üretim, özellikle üretim yapmak büyük haz veriyor insana. Ee, üretim dışında olan insanların da ayrı şeyi var. Ürünler yapmak, bunlar gerçekten önemli.
Evet. Peki iş yaşamı boyunca e, sizi en çok ne tecrübe sahibi kıldı ya da edindiğiniz en önemli tecrübe nedir şu yaşantınızda, iş yaşamınızda?
En önemli te- tecrübe e, dürüst, dürüst olmak, e, güvenilir olmak, bilgi önemli, bilgili olmak, yaptığınız işle ilgili, işinizi sevmek, bunlar.
Evet. Sizce diğer şehirlerle Eskişehir sanayisi arasında ne gibi bir fark var değerlendirecek olursak? Eskişehir sanayisinin hangi noktada olduğunu düşünüyorsunuz?
Eskişehir sanayisi biraz daha şanslı bence. Çünkü örneğin yurt içinde büyük merkezlere, Ankara, İzmir, İstanbul'a yakın olması önemli. Ulaşım yönünden
Kavşak nokta.
kavşak nokta bu.